Yoğun bir gün sırasında koştururken vücudumuzun sağlıklı ve verimli çalışması için gerekli olan vitamin ve mineralleri yeterince alamayız. Vücudumuzun fonksiyonlarını eksiksiz ve düzenli olarak yerine getirilmesi için ise mineral ve vitamin desteği oldukça önemli. Birkaç vitamin dışında kendi vitaminini üretemeyen vücudumuz için dışarıdan alınan takviyeler olmazsa olmazlardan. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme vücudunuza vitamin ve mineral vermenin en iyi yoludur. Bununla birlikte sağlıklı beslenmezseniz yaşınız ve sağlık problemlerine yatkınlığınız nedeniyle önemli besin maddelerinden yoksun kalma olasılığınız olur. Basit bir kan testiyle genellikle vitamin eksikliklerini tespit edebilseniz de bazen cildinizde, saçınızda veya tırnaklarınızda bu eksiklikleri net bir şekilde fark edebilirsiniz. Vücuttaki vitamin eksikliğine bir sürü tedavi olmasına rağmen dünyanın farklı ülkelerinden birçok kişi hala vitamin eksikliği sorunu ile uğraşıyor. Fakat ne olursa olsun bu durum yan etkisini ve yararlarını bilmeden farklı vitamin kullanmalarına gerekçe olarak gösterilemez. Saç dökülmesi. B yedi eksikliği olması gerekenden çok fazla çiğ yumurta yemekten kaynaklanıyor. Çiğ yumurtada bulunan avidin adlı madde vücudun biyotin sindirmesini engelliyor. B yedi vitamini tüketimini arttırmalısınız. Daha fazla soya fasulyesi, püre veya fırınlanmış patates, muz ve badem tüketmelisiniz. Kramplar. Sık sık kramp girmesi vücuttaki kalsiyum, magnezyum ve potasyum eksikliğinden ötürüdür. Çok fazla spor yaptığınızda bunu yaşarsınız. Çünkü terledikçe vücuttan çok fazla mineral kaybedersiniz. Fındık, badem gibi kuru yemişler, muz ve elma tüketimini arttırmalısınız. Ciltteki kızarıklıklar. Ciltteki kızarıklıkların temel sebebi vücudun B yedi eksikliğidir. Vücudumuzda çok fazla yağda çözünen vitamin bulunur. Ama B yedi grubu vitaminlerin takviye ile alınması, yenilenmesi gerekir. Eczanelerde alınan vitaminlerin yanı sıra besin düzeninizi değiştirerek de vücuttaki biyotin miktarını arttırabilirsiniz. Mantar, patates, peynir, haşlanmış yumurta, ıspanak ve karnabahar tüketimi biyotini arttırır. Uyuşukluk ve güçsüzlük. B altı, B on iki ve B dokuz vitamini bakımından zengin besinlerin az tüketimi uzuvlardaki uyuşukluk hissine sebeptir. Bu vitaminler hücrelere oksijen taşınmasında rol alan kan hücrelerinin üretiminde kullanılan besin bloklarını etkiler. Fasulye, narenciye, deniz ürünleri ve kümes hayvanlarının daha fazla tüketilmesi gerekir.
Gözlerin beyazında meydana gelen sarılık. B on iki vitamin eksikliği en büyük sebeplerden biridir. Beslenme düzeninize daha fazla vitamin kaynağı eklemelisiniz. İnek ve tavuk ciğerinde, sütte, somonda, ton balığı ve koyun etinde bol miktarda B on iki vitamini bulunur. Zarar görmüş diş dokusu. Diş dokusunun zarar görmesinin altında D vitamini eksikliği bulunur. Araştırmalar D vitamini eksikliği yaşayan insanların çok fazla diş sorunu yaşadığını gösteriyor. Kalsiyum, fosfor ve D vitamini bakımından zengin bir beslenme düzeni diş sağlığı için çok önemlidir. Süt ve süt ürünleri, kahverengi pirinç, domates, fasulye, balık, üzüm ve narenciye tüketimi bu vitaminleri vücuda kazandırır. Cildinizde soluk bir renk varsa B on iki vitamini eksikliğiniz olabilir. Et, süt ve balık ürünlerini daha sık tüketmeniz gerekebilir. Fakat vegan veya vejetaryen beslenenler için de bitki bazlı sütler, tahıl gevreği ve B on iki tabletleri tavsiye edilir. Saçlarda kuruluk, biyotin ve B yedi vitaminlerinin eksikliğine işaret ediyor olabilir. Vücuttaki biyotin seviyesinin düşüklüğü kolay kırılan tırnaklar ve incelen saç telleriyle kendini gösterir. Vitamin destekleriyle alabileceğiniz biyotin, saçlarınızın sağlığına yardımcı olur. Hatta bazı durumlarda diyabetin tedavisinde bile destekçidir. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve bu videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız.